Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oda turu yapacağız. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar burada benim abiyelerim var. Böyle bir aynası var. Ondan sonra altta çekmeceleri var. Burada bir tane daha aynası var. Şöyle ikili ikili çekmeceleri var. Şurada solda ve sağda çekmeceleri de var. Ondan sonra burası da benim e, düz kıyafetim. Yani iç çamaşırlarım falan var. Böyle ikili ayna dolabım var. Böyle açmalı şeyleri var. Bu da böyle dolabım kahverengi şeklinde. Böyle buraları şeyli yuvarlak şekli. Şurada da benim ayım var arkadaşlar. Şurada oyuncaklarım falan var. Burada da gülen yüzlerim var arkadaşlar. Öyle. Ondan sonra arkadaşlar benim burada yatağım var. Evet arkadaşlar, bu bazam benim. Burada da kedim var. Adı Oscar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tasması da var. Ondan sonra, ondan sonra benim burada şeyim var. Çalışma masam. Burada da dinozorlu kumbaram var. Burada da bebekli böyle <laughs> bebek şeklinde bir tane daha kumbaram var arkadaşlar. Burada kağıt para, burada bozuk paralar var. Burada da kalemlerim var. Ondan sonra burada makyajlarım falan filan var arkadaşlar. Öyle yani. Burada da Oscar'ın kumu, sonra kedi tırmalama şeyi var. Sonra maması, suyu var arkadaşlar. Benim odam böyle arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.